Bizim kalkınma, gelişme, ilerleme anlayışımız insan odaklı bir anlayıştır. İnsan odaklı. Ekonomi de insan için, sosyal politikalar da insan için, eğitim de insan için. Biz de bu zihniyetle hareket ettik. Öncelikle eğitim dedik. Okul öncesinden üniversiteye, lisans üstü eğitimlere varıncaya kadar. Binalara yatırım yaptık, okullara yatırım yaptık. Yeni üniversiteler kurduk. Öğretmenlerimizin sayısını arttırdık. Yüz binlerce yeni öğretmen istihdam ettik. Mesleki eğitime büyük yatırımlar yapıyoruz. Mesleki eğitimdeki öncelikli yatırımlarımızı da sürdüreceğiz. Bir taraftan da gençlerimizi tehdit eden eğilimler var. Bunlardan en önemlisi dijitalleşme, dijital bağımlılık. Sadece sizi değil gençler, hepimiz için bir tehdit aslında. Yetişkinler için de gençler için de hangi yaşta olursak olalım. Dijital imkanları elbette kullanacağız. Teknolojiye bir düşmanlığımız yok. Ama teknolojinin esiri olmayacağız. Teknolojinin bizi özgür insanlar, bağımsız insanlar olmaktan çıkarmasına müsaade etmeyeceğiz. Dijital bağımlılıkla, dezenformasyonla, bilinçsiz internet kullanımıyla mücadele etmek hepimizin görevi diye inanıyorum. Bu çerçevede de birçok çalışmayı sürdürüyoruz. Her tür bağımlılıkla mücadele ediyoruz. Madde bağımlılığından kumar bağımlılığına kadar bunlarla mücadele ediyoruz. Bir taraftan kolluk güçlerimiz mücadele ediyor. Bu zehir tacirleriyle, bağımlılık oluşturmaya çalışanlarla. Diğer taraftan bize düşen görevse gençlerimizi, çocuklarımızı bu risklerden uzak tutmak, talep oluşturmalarını engellemek. Bu yönde de ailenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu yıl aile yılı. Aile Bakanlığımız da çok yönlü çalışmalar yürütüyor. Biz de bütün bakanlıklarımızla buna destek oluyoruz. Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etti. Burada da önemli bir inisiyatifi hayata geçirdik. Aile ve Gençlik Fonu.
Ama bazı kişiler, bazı çevreler var ki sistematik bir şekilde, organize bir şekilde, sürekli bir şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımızı hedef alıyorlar. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Bu millet, bu gençlik Diyanetine sahip çıkmaya devam edecek inşallah. Biz Diyanet'in, Diyanet'teki fedakar hocalarımızın çalışmalarını görüyoruz, takdir ediyoruz. Cenab-ı Allah her birinden razı olsun diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ramazan'a az bir süremiz kaldı. Konuşmamın sonunda Ramazan-ı Şerifinizi de tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah hepimizi öncelikle sıhhatle, sağlıkla Ramazan'a kavuştursun. Kadir Gecesi'ne, sonunda da bayrama kavuştursun inşallah. Ramazan ayı Diyanetimizin çok yoğun olduğu bir ay, çok bereketli bir ay. Onlara da Ramazan boyunca sahada yapacakları çalışmalar için, her türlü çalışmaları için başarılar diliyorum. Hepinizi en derin saygılarımla, sevgilerimle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı.
Dünyamız zor ve çetin bir süreçten geçiyor. Bilginin, inancın ve ahlakın örselendiği, değerlerin itibarsızlaştırıldığı bir çağa tanıklık ediyoruz. Yaşadığımız çağa ve çağın getirdiği problemlere karşı gençlerimizin mukavemetini artırmak için bugün her zamankinden daha fazla çabaya ve çalışmaya ihtiyacımız var. Bu gayeyle Diyanet İşleri Başkanlığımız hayatın her alanında milletimize en iyi şekilde rehberlik etmenin mücadelesini vermektedir. Devletimizin ve milletimizin desteğiyle özellikle son yıllarda toplumdan ve farklı kurumlardan gelen talepler doğrultusunda manevi danışmanlık ve rehberlik alanında önemli çalışmalar yürütmekteyiz. Bireysel ve toplumsal ölçekteki manevi kriz ve ihtiyaçlara doğru yöntem, sahih dini bilgi ve tecrübeyi merkeze alarak rehberlik etmeye gayret etmekteyiz. Faaliyetlerimiz arasında özellikle gençlerimize, siz gençlere yönelik hizmetlerimizin ayrıcalıklı bir yeri vardır. Bunun için Diyanet İşleri Başkanlığı olarak gençlik hizmetlerimizi koordineli ve sistemli bir şekilde yürütmek maksadıyla Gençlik Hizmetleri Daire Başkanlığı'nı geçtiğimiz ay içerisinde kurduk. Hepimiz için, sizler için hayırlı olsun inşallah.
Bugün hamdolsun ülkemiz genelinde iki bine yakın manevi danışman, gençlik koordinatörü, izci lideri olarak bin sekiz yüz kadar izci liderimiz. Ayrıca e, üniversitelerimizde yüz altmış bir kadar kulüp, beş bin altı yüz elli kadar hocamızla gençlerimize bin üç yüz kırk bir Diyanet Gençlik Merkezi'nde ülkemiz genelinde hizmet etmeye gayret ediyoruz. Sevgili gençler, ayrıca Gençliğe Değer projemizi çok önemsiyoruz. Bu projemizle nice gençlerimize ulaşmaya gayret ediyoruz. Milli ve manevi değerlerine bağlı bir gençliğin inşası için ulusal, bölgesel ve yerel olarak gerçekleştirilen ara dönemde yaz kampları, izcilik, Ramazan ve benzeri tematik kamplarla gençlerimizin tatil dönemlerini daha kaliteli geçirmelerini sağlıyoruz. Amacımız gençlerimizin inanç, kültür ve değerlerimizle buluşmalarına, erdemlerle donatılmış, her yönden iyi yetişmiş, yarınlara umutla bakabilen dinamik bir nesil olmalarına ve medeniyet ufkuna sahip bir şekilde geleceğe hazırlanmalarına katkı sunmaktır. İstiyoruz ki gençlerimiz büyük bir milletin ve büyük medeniyetin mensubu olduklarının farkına varsın ve kendileri için bu minvalde bir hayat ve bir gelecek inşa etsin. Hepinizi en kalbi hürmetlerimle ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun sevgili gençler.
Milletvekillerimiz, bakanlarımız bir hatıra fotoğrafıyla bu buluşmamızı noktalayacağız. Araya getirdikleri için o güçlü alkışlarınıza teşekkür ediyoruz. Huzurlarınızdan ayrılıyoruz.